Ramiz kalk, hayat zaten devam ediyor. En azından arkanda bir ailem var, kardeşlerim var. Senin yaşaman gereken bir hayat var. Kutuları keserdim, böyle televizyon gibi yapardım. Arkasına geçip böyle kendi kendime oyunlar, sanki televizyonun içindeymişim gibi oyunlar oynardım. Fakat kekeme olduğum için de böyle biraz imkansız gibi geliyordu. Yani hem köyde yaşıyorsun hem imkanlar çok kısıtlı. Ya işte arka sokaklara gittim, adam çok sert falan filan diye gibi çok konuşuyorlar. Aslında hiç öyle bir insan değilmiş. Ben gerçekten bunu yani bizzat kendim şahit oldum. Çok neşeli, ekibi sürekli güldürmeye çalışıyor. Ekibi hep ayakta tutmaya çalışıyor.
Milliyet.com.tr'de Ünlü Sohbetlerinde bu hafta çok sevdiğim ve severek izlediğim bir konuğum var. Bu sezon Arka Sokaklar dizisine Ömer Balaban karakteriyle dahil oldu. Kimden bahsediyorum? Ramiz Mullamusa'dan bahsediyorum. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın? İyisindir.
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Bugün seninle daha iyi oldum böyle konuk olduğun için.
Ben de aynı şekilde.
Ve tekrar teşekkür ediyorum. Çünkü yoğun bir set programı arasında vakit yarattık.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim davetinizden dolayı. Ben de çok mutlu oldum vallahi. Çok güzel bir yer. Sizler, sen olsun, ekip olsun. Çok iyisiniz yani.
Nasıl gidiyor hayat?
Çok iyi gidiyor. Koşturmalı, yoğun, tempolu. Ama her şey yolunda. Çok mutluyum. Öyle.
Şimdi arka sokaklara geleceğim ama biraz ben bugün Ramiz'i yakından tanıyarak başlamak istiyorum. Çünkü merak ediyorum, kimdir Ramiz, nasıl bir evde büyüdü, oyunculuk serüveni nasıl başladı?
Ramiz kimdir? Ya ben direkt kendimden bahsedeyim. 26 yaşındayım. 1999 doğumluyum. Aslen Hataylıyım. Nasıl bir evde büyüdüm? Normal köy hayatı, yani herkesin bildiği normal köylü bir alanda büyüdüm. Yani sinema salonu olmayan, tiyatrosu olmayan öyle bir alanda büyüdüm. Oyunculuk hayatım nasıl başladı? Ya aslında oyunculuk benim hep küçüklükten beri, 7 yaşımdan beri istediğim bir alandı. Yani bazılarına meslek deyince böyle oyunculuk meslek değil diyorlar aslında ama bana göre meslek yani sonuçta orada da bir emek harcanıyor, çok büyük bir emekler harcanıyor falan. Çok severek istiyordum yani hep böyle hayalini kuruyordum. Hatta küçükken böyle kutuları keserdim, böyle televizyon gibi yapardım. Arkasına geçip böyle kendi kendime oyunlar, sanki televizyonun içindeymişim gibi oyunlar oynardım. Fakat kekeme olduğum için de böyle biraz imkansız gibi geliyordu. Yani hem köyde yaşıyorsun hem imkanlar çok kısıtlı. Yani bırakın televizyonda oynamayı, bir sinema salonu, tiyatro oyununa bile gidecek imkanın olmuyor. Çünkü büyüdüğün alan öyle bir alan. Sonrasında hep böyle oyuncu olmak istiyordum. Hatta Arka Sokaklar dizisinde bende yeri o yüzden apayrıdır. Arka Sokaklar izlerken abimle beraber çok severek izlerdik ilk başladığı zamanlar. İzlerken hep şey derdim kendi kendime. Ya ben de oyuncu olacağım işte, ben de keşke eşek sıpalarının biri ben olsaydım derdim. Hüsnü Çoban'ın oğullarından yani biri ben olsaydım falan gibisinden konuşurdum. Çünkü ben de onlarla aynı yaştaydım o zamanlar. Sonra sonra derken işte böyle biraz zaman geçtikten sonra aile sorunlarımız falan biraz oldu. İşte annem ayrılıp gitti, yani bizi bırakıp gitti. Öyle olunca ister istemez böyle arkadaş çevresinden biraz kendini geri atmak durumunda kalıyorsun. Çünkü arkadaş çevreden illaki konuşan oluyor. İşte Ramiz'in annesi gitmiş, işte bırakıp gitmiş falan filan gibisinden. Okuldan da soğumak istemiyordum çünkü günümüzde olsun ya da genel olarak olsun eğitimin aslında herkeste yeri apayrıdır yani eğitim çünkü gerçekten İnsan eğitimli olduktan sonra hayata bakış açısı çok değişiyor. O yüzden o eğitimden de soğumak istemiyordum. Eğitimime devam etmek istiyordum. Sonrasında biraz çalıştıktan sonra bir sınava girdim. Ankara'da kolej kazandım. Ankara'ya geçtim. Ankara'da işte liseyi bitirdikten sonra biraz çalışıp para kazanıp İstanbul'a geldim. Kamera arkasından başladım. Aslında işi mutfağında öğrendim. Kamera asistanı olarak başlamıştım. Çünkü her işte aslında ilk önce işin gerisinden başladığın zaman, arkasından başladığın zaman her şeye hakim oluyorsun. Oyuncu ne yapıyor, yönetmen ne yapıyor, set ekibi ne yapıyor. Ve daha bir her şeye aşina olmuş oluyorsun. Çok uzun konuştum, özür dilerim.
Estağfurullah.
Onun dışında öyle bir kamera arkasından başladım. İlk dizim Gönül Dağı oldu. Gönül Dağı'ndan sonra farklı farklı dizilerde yer aldım. Öyle başladı oyunculuk hayatım. Yani kısaca biraz uzatarak aslında kısaca öyle bahsedeyim.
Hayat bazen bazılarımız için daha zor olabiliyor. Yani kimilerine böyle daha, ben onu derim hani altın tepside sunulur bazı şeyler ama bazıları için daha böyle mücadele ede ede kazıya kazıya ona ulaşmak zorunda kalırız bazen istediğimiz hedeflere. Sen bence bunun en güzel örneklerinden birisin. Çünkü bu yolculukta bunu da başarıyla şu an olduğun yere gelmiş birisin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hep böyle mücadeleci misindir hayatında?
Hep böyleyim aslında. Ya şöyle söyleyeyim, ben evde oturmayı pek sevmem. Yani kış olsun yaz olsun. Tabii yaz aylarını daha çok severim çünkü dışarıda üşümüyorsun. Daha bir şöyle ve sokak hayvanlarını düşünerekten ya da ne bileyim dışarıda yaşayan insanları düşünerekten, o yüzden yaz ayları benim için daha bir şeydir yani. En azından dışarıda üşüyen bir canlı yok diye düşünerekten. Hep mücadeleci birisiyimdir. Her alanda böyle, sadece oyunculuk alanında değil, her şeyde böyleyimdir. Yani evde oturmayı sevmem, ne bileyim böyle sürekli koşturmak isterim, sürekli çalışmak isterim. Çünkü boş boş oturduğum zaman sanki, çünkü zamanı geri alamıyoruz. Sanki hiçbir işe yaramıyormuşum gibi hissediyorum. O yüzden mücadele etmeyi çok severim.
Kekemeliği nasıl yendin?
Kekemeliği nasıl yendim? Ya aslında şöyle, kekemeliği küçükten çok üst seviyede, yani hiçbir şekilde konuşamıyordum. Yani o zaman mesela amcamın marketi vardı. Örnek veriyorum, markete giderdim. İşte çay almak istiyorum mesela. Giderdim çıt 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 derdim direkt, ben daha konuşamadan onlar anlarlardı yani ne istediğimi direkt anlarlardı. Çünkü hiç konuşamıyordum. Sanırım biraz aileden de kaynaklı. Çünkü köy ortamında büyüyorsun. İster istemez bir bilirsiniz yani köy hayatında aileler ne kadar çocuklarını sevseler ama bunu tam şey yapamıyorlar.
Hı hı.
Yani evlatlarına tam yansıtamıyorlar. Mesela ailemi çok seviyorum. Ailem de beni çok seviyor eminim ama ister istemez tam yansıtamıyorlar böyle. Söyleyemiyorlar daha doğrusu, hep köylerde böyledir. Kekemeliğe liseye geçme hala çok kekemeydim. Yani okuldayken mesela kendi kendimeyken çok rahat konuşuyorum tek başıma oturduğumda. Fakat yanında bir kişi olduğunda tıkanıp kalıyordum böyle. Sonrasında İstanbul'a geldiğimde işte o İstanbul'a ilk geldiğim süreç çok zorlu bir süreçti benim için. Yani Kalacak yerim yoktu. Çoğu zaman metrobüste yatıp kalkıyordum. İlk zamanlar bir tane oltam vardı işte Kadıköy'de olsun, Eminönü'nde olsun. Balık tutuyordum, balık satıyordum. Öyle bir hayatımı idame ettirmeye çalışıyordum. O zamanlarda ve dışarıda kaldığım zamanlarda, sabahladığım zamanlar kendi kendime kitap okuyordum. Çünkü kendi kendime olunca konuşabiliyorum, şarkı söyleyebiliyorum ama biri varken hiç konuşamıyordum. Kitap okuyarak, şarkı söyleyerek böyle bir heyecanımı atmaya çalıştım. Konuşmayı daha kolay yani telaffuz ederek şey yapıyordum, heceleyerek konuşuyordum. Öyle olduktan sonra yavaş yavaş kendimi şey yaptım, o konuda biraz şey yaptım ama hala kekeliyordum. İlk dizim Gönül Dağı olduğunda orada sağ olsun hoca, Yahya Hoca çok şey yaptı orada, ben işte geldi tavsiyeler verdi. Şunu yaparsın işte daha rahat olursun, işte ayak parmaklarını sıkarsın, bütün stresini oraya yoğunlat şey yapmış olursun falan diyerekten. O taktikleri denedim. Biraz kendi kendime bir araştırarak işte kekemelik nasıl hızlı çözülür falan diyerek işte dudak egzersizi, dil egzersizi onları yaptım. Çok şükür yenmiş oldum.
Yani sen aslında gerçekten hani azmetmenin, mücadele etmenin hayatta hiçbir şeye engel olamayacağının bence en güzel kanıtlarından birisin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten. Peki annenle görüşüyor musunuz şu an?
Yok, annem yani şöyle bizi bırakıp gittikten sonra yani nerede oldum falan hiç bilmiyorum. Yani bizi bırakıp gittikten sonra hiç aramadı, sormadı. O yüzden hiç yani istesem bile görüşemem yani ama şu an üvey annem var. Zaten babam o zaman ikinci evliliğini yapmıştı. Üvey annemi çok seviyorum. Gerçekten yani bunu yani bazıları bana bunu konuştuğunda bazıları bana yani sanki kötü biriymişim gibi konuşuyorlar ama bir laf vardır, doğuran değil bakan anne olur diye.
Kesinlikle.
Yani üvey annem gerçekten öz annemin belki yani 100 katı kadar bana ilgi göstermiştir, şey yapmıştır. Yani çoğu zaman mesela köye gittiğimde hala aynı şekilde köye gittiğimde yani öz evladına gösterdiği ilginin 10 katını bana gösterir. Bana, abime, kız kardeşime yani çok şeydir bize karşı, çok düşkündür. Sağ olsun, ellerinden öpüyorum onun da babamın da. Yani öyle yani üvey annem var. Yani benim için öz anneden daha şey.
Seni gururla izliyorlardır şu anda ve takip ediyorlardır eminim.
Evet. Evet, sağ olsunlar.
Diğer kardeşlerin oradalar mı şu an hala?
Bir kız kardeşim var Ankara'da öğretmen. Abim bilgisayar mühendisi. O da Hatay'da. Diğer kız kardeşim de Siirt'te şu an yani üvey anneden olan, benim için öz, hepsi öz. Yani gerçekten de öz oluyor tek baba olunca. Diğer kız kardeşim de şu an Siirt'te üniversite okuyor. Öyle.
Ne güzel.
Bir de liseye gidiyor. O da köyde.
Peki Ramiz, sana hayat yeniden bir şans verseydi hayatında neyi değiştirmek isterdin? Var mı böyle bir şey? Mesela şunu değiştirmek isterdim.
Kendimle ilgili mi?
Evet.
Neyi değiştirmek isterdim? Ya aslında hayata karşı çok şeyim ben, çok pozitifim. Yani yeri geldiğinde çok böyle depresyona girdiğim günler oluyor. Özellikle böyle herkeste oluyordur böyle iş sıkıntısı olduğu bir dönem vesaire olduğunda öyle bir depresyona girdiğim dönem oluyor. Ama hayata karşı çok pozitifim. Yani mesela çoğu kişi işte boyumun kısa olduğundan şey yapar. Ya işte boy uzatma ameliyatı var derler falan. Yo derim, ben boyumdan çok memnunum. Ya da konuşmamla ilgili. Hala mesela kekemelikten dolayı çok hızlı konuşuyorum. Bunun farkındayım. Çoğu kişi şey diyor işte git eğitim al. Eğitim de alsam aslında bu içten olduğu için yani düzelmez mi düzelir ama bu sefer de çok yap yani şey nasıl derler kendi doğallığımı yitirmiş olurum diye.
Neyi değiştirmek isterdim? Hiçbir şey değiştirmek istemezdim ya. Çok memnunum yani. İyi ki diyorum böyle olmuşum. Yani iyi ki bu mücadele yapmışım. Çünkü ya benim için hep şu pencereden bakarım. Örnek veriyorum 10. kata asansörle çıktığımız zaman 10. kata çıktığımızı hissetmeyiz. Ama merdivene çıktığın zaman basamak basamak yorulursun. 10. kata vardığında bir oturup şöyle dinlendiğinde oh be dersin, vardım sonunda. O yüzden mücadele etmek aslında bana göre çok daha iyi. Yani çok kolay varmaktansa mücadele ederek varmak benim için daha, evet, daha değerli oluyor, daha kıymetli oluyor.
Çok daha güzel. Kesinlikle. Peki düştüğünde böyle dibe vurduğun zamanlarda ne ayağa kaldırır seni? Ne motive eder mesela?
Beni ne motive eder? Ya aslında hep babam mesela bize karşı çok şeydir. Annem bizi bırakıp gittiğinde mesela yani yemek yapmayı bilmiyordu. Kendisi ve elleri de beslerdi. Çoğu zaman böyle geceleri sessizce ağladım falan duyardım. Hep böyle babamın iyi bir hayat yaşaması için çok çalışmam gerektiğini düşünerekten hep ondan ayağa kalkardım ve düşsem de yani hayat bir şekilde devam ediyor. Yani orada yerimde oturup sayıp dursam da hayat bir şekilde devam ediyor. Kalkıp tekrar mücadele etsem yine devam ediyor. O yüzden hep bunu düşünerekten işte Ramiz kalk, hayat zaten devam ediyor. En azından arkanda bir ailem var, kardeşlerim var. Senin yaşaman gereken bir hayat var. O yüzden hep bunu düşünerekten aslında hayata tekrardan kalkarım.
Peki birine teşekkür edecek olsaydın hayatında kime ederdin?
Ya aslında teşekkür etmem gereken o kadar çok kişi var ki yani başta ailem olmak üzere annem olsun, babam olsun, kardeşlerim olsun, abim olsun, yani her zaman manevi anlam, maddi manevi ellerinden geldiğince her zaman destek oldular. Kız arkadaşım olsun, yani 3,5 yıldır bir kız arkadaşımla ilişkim var.
Maşallah.
Onun bende gerçekten çok inanılmaz derecede manevi anlamda olsun, maddi anlamda olsun çok büyük destekleri var. Yani teşekkür etmem gereken aslında çok kişi var ama yani başta bunları söyleyeyim. Ama illaki vardır yani sonuçta yolda bile yani ne bileyim bir araba bile dursa işte sana yol verse ona bile insan bir teşekkür borcu hissediyor kendinde. O yüzden bilmiyorum yani teşekkür etmek bana göre çok güzel bir şey geliyor. Herkese teşekkür etmek, özür dilemek aynı şekilde. Yani mesela bir şey mi oldu? Abi özür dilerim deyip geçmek o bile aslında çok güzel bir şey. Yani en azından bir gerginlik olmuyor.
Kimileri için özür dilemek de kolay bir şey değildir aslında.
Evet.
Hani ondan gocunur bazı insanlar ama sen bu konuda da gayet cömertsin.
Yo ben severim ya. Ben ya yerine göre mesela bazen ne bileyim her insanda olur ya böyle bazen bir inatlaşma şeyi.
Hı hı.
İnatlaşma olduğunda böyle o an içimden gelse bile ama ağzımdan çıkmıyor bazen. Ama bu yabancıya karşı değil, tanıdıklarıma karşı olur genelde. Ama onun dışında böyle hatalı olmadığım yerde bile mesela örnek veriyorum normal bir şey oldu. Adam hatalı bile olsa abi tamam kusura bakmayın. Özür dilerim.
Diyorsun.
Derim yani bunu. Sonuçta şey yani hiç o an bir gerginlik yaratıp ne kendimi orada bir yarım saat, bir saat bile olsa boşu boşuna strese sokarım ne de karşı tarafın boşu boşuna zamanı çalmak istemem. O yüzden özür dileyip geçerim yani. Hatalı olsa bile o sonradan hatasını kendisi fark etsin yani.
Ne kadar güzel bir bakış açın var gerçekten.
Şey yaparım.
Keşke her birimiz bu aşamaya gelebilsek.
Çok teşekkür ederim.
Yani güzel bir şey aslında.
O zaman çok daha farklı olurdu eminim hayat birçoğumuz için.
Ya tabii yani çünkü mesela şu an sosyal medyada görüyorum mesela adam örnek veriyorum kornaya basıyor diye arkadaki adam iniyor geliyor kavga ediyor. Durduk yere yani binlerce kişinin böyle canı yandı, binlerce kişi kaybettik yani çok saçma sebeplerden aslında çok kötü olaylar oluyor. Keşke herkes şey olsa, pozitif olsa, aman, hayat devam ediyor diyerekten yaşasa daha güzel olurdu.
Kesinlikle. O zaman o pozitif demişken, pozitif taraf demişken pozitif tarafa bir dönelim. Arka Sokaklara. Çünkü Arka Sokaklar senin kariyerinde, oyunculuk kariyerinde çok önemli bir yerde biliyorum.
Evet.
Senin de söylediğin gibi çünkü bir çocukluk hayaliyle başlayan ve bu noktaya gelen bir süreç aslında. Nasıl oldu Arka Sokaklara dahil oluş süreci? Ömer Balaban karakteri.
Ya evet ya şöyle oldu aslında audition metni gelmişti menajerimden. Audition'ı çektim, ilettim. Tabii bir yandan böyle çok yani ümitliyim olacağını. Çünkü audition izlediğimde genelde hep izlediğimde kendimi eleştiririm. Ya daha iyi olabilirdi falan filan diyerekten. Hatta kız arkadaşım ben bu konuda çok kızar. Ya oldu işte daha ne istiyorsun set ortamı. Şimdi çekim alanında oynadığın zaman karşına oyuncu oluyor, mekan ona göre oluyor, kostüm oluyor. Direkt şekillenip bir şey yapıyorsun ama audition'da kısıtlısın. Kameranın karşısında şu kadarcık bir alanın var. İster istemez her şeyini şey yapamıyorsun. Ama Arka Sokaklar Audition'ı izlediğimde çok beğenmiştim. Ya dedim bence dedim yani iyi bir oyun verdiğimi hissettim. Olacağını düşünüyordum ama bu kadar hızlı cevap alacağımı düşünmüyordum. İyi ki de oldu. Ben yani açıkçası çok mutluyum. Yani farklı dizilerde oynadığım zamanlar mesela şey oluyordu. Yani sete normal gidiyordum. Yani bir hepsiyle yani zaten ilk günden tanışıyorsun. Bir çok yani yine heyecan oluyordu ama yani en azından bir rahatlık oluyordu. Fakat Arka Sokakların yeri, yani yeri ayrı olduğu için işte o oyuncuları işte yıllardır izleyip takip ettiğim için Nail abiyle falan oynamak falan yani benim için gerçekten büyük bir şeref.
Hı hı.
Yıllardır orayı takip ettiğim için ve ilk oyunculuk hayalim o dizi sayesinde başladığı için oraya her gitmemde sanki bir ilk kez gidiyormuşum gibi bir içim kıpır kıpır oluyor. Saatlerce çalışayım, uykum olsun. Hiç sorun değil. Yani saatlerce çalışırım, hiç şey değil. O yüzden Arka Sokakların yeri gerçekten apayrı benim için.
Ömer'le en benzer özelliğiniz ne?
Aslında Ömer'le çok benzer yanlarımız yok. Mesela Ömer aslında var ya. Yani çok da böyle kelimeleri seçerek kullanmak istiyorum. Yani farklı bölümlerden şey çıkmasın diye. Ömer'le benzer yanlarımız aslında Ömer dışarıdan her ne kadar kötü bir karakter gözükse de içten içe aslında hep annesini düşündüğü için aslında bunları yaptı. Babası annesine şiddet uyguladığı için, üvey babası annesine şiddet uyguladığı için babasını öldürüyor. Öldürdükten sonra eli ayağı titriyor. Yani ne yaptım ben diyerekten. Yani aslında benzer yanlarımız bence bu annesine olan düşkünlüğü olabilir, ailesine olan düşkünlüğü, öz ailesine olan düşkünlüğü. Çünkü üvey babası mesela orada annesine iyi davransa, çocuğa iyi davransa belki bunlar hiç olmayacaktı. Bence benzer yanlarımız budur ya. Öyle çok da şey yapamıyorum. Diğer bölümlerden biraz sahneler aklıma geliyor.
Aynen. <laughs>
İster istemez onlarla ilgili yorum yapacak gibi oluyorum. O yüzden bir duruyorum.
En benzemeyen yönünüz?
En benzemeyen yönümüz kavgacı olması, adam öldürmesi. Ben hiç öyle bir insan değilimdir ya. Ben Yani çok şükür hiç yani öyle yanlarım yoktur.
Peki şimdi çok güzel bir ekip var Arka Sokaklar'da.
Evet.
Senin de söylediğin gibi şimdi Nail Gönenli'ye de buradan selam olsun ona da ve tüm Arka Sokaklar ekibine, yani hepsi bizim için ayrı ayrı çok değerli. Çok da konuk aldık oradan. Nasıl onlarla çalışmak? Ya adeta bir okul gibi diyebiliriz senin için.
Evet, ya gerçekten öyle. Yani sonuçta Arka Sokakların ekibi yıllardır birlikte çalıştıkları için yani hem kamera arkasındaki ekip olsun hem oyuncu arkadaşlar olsun. Ya şey vardır mesela Kemal Sunal'ın filmlerini izlediğimizde 10 kere bile izlesek hep ilk heyecanı alırız.
Aynen.
Çünkü onlar aslında bir çekime çıkmadan önce hepsi birlikte kaynaşmışlar. Aynı ortamda yani bir arkadaşlar aslında hepsi. Arka Sokaklar'ın da bence en büyük avantajlarından birisi yıllardır hepsi birbirini tanıdıkları için. Örnek vereyim mesela ben sizi tanımıyorum gerçek hayatta. Siz de bir sahnede oynamak istesem yani hep kendimde acabalar olur. İşte elimi uzatsam, elini tutsam yanlış anlar mı? Şöyle olsa yanlış anlar mı? Saçına dokunsam yanlış anlar mı? Fakat yıllardır birbirini tanıyan bir ekip olunca ya şunu da yapsam bir şey olmaz, bunu da yapsam bir şey olmaz diyerekten oynadıkları için hep daha samimi, daha sıcak sahneler ortaya çıkmış oluyor. Ya bilmiyorum, dediğiniz gibi aslında bir okul gibi Arka Sokaklar gerçekten yani hem ekip olsun hem oyuncu arkadaşlar olsun hepsi profesyonel, birbirinden kıymetli oyuncular. Nail abiyle oynamak benim için gerçekten çok şey çünkü Nail abinin özellikle ilk diziye katıldığı zamanlar 10, 12 yıl önce falan 300 306. bölüm hala bölüm sayıları bir de aklımda, geçen tekrar açıp izledim. Abimle beraber oturup böyle hayranlıkla izlerdik. Tekrar tekrar izlerdik ve şu an Nail abiyle beraber sahneyi paylaşmak benim için çok güzel bir şey.
Şimdi önümüzdeki bölümlere dair de aslında merak ediyorum neler olacak ama tüyo alamıyoruz galiba.
Maalesef yani sıkıntı olmasından korkarım.
<laughs> Peki hayal kurar mısın? Yani önümüzdeki böyle bir 5 yıl için mesela hayallerin, hedeflerin neler?
Ben sürekli hayal kurarım aslında mesela sürekli yani her alanda örnek veriyorum bir mesela bundan 2 ay sonra mesela bir şey çıkacak. Yeni bir araba, yeni bir telefon, yeni bir şey. Direkt onun hayalini kurarım. Ya işte derim 2 ay sonra şunu alsam güzel olur gibisinden mesela. Hayal kurmayı çok severim çünkü aslında bilmiyorum, beynimiz de galiba öyle çalışıyor. Yani herkes böyle söyler. Ben de öyle düşünüyorum. Bir şeyin hayalini kurduğunda sürekli beyin onu düşündüğü için aslında ona giden yolları hep senin karşına çıkartmış oluyor. Hayal çok kurarım. Yani 5 yıl sonra ne isterim? Ya aslında şu an en çok istediklerimden birisi kendimden önce aileme çok güzel bir hayat vermeyi istiyorum. Yani özellikle yani babam için güzel şöyle bir araba almayı, onlara güzel rahat edebilecekleri bir evi şey yapmayı. Yani ben yani şöyle söyleyeyim, babamı şu an İstanbul'a getirsem hayatta yaşamaz burada. Çünkü o alışmış yani köy evinden hiçbir şekilde şey yapamıyor. Yani gece 3'te de uyusa sabahın 5'inde kalkar direkt tarlaya gider çalışmaya çalışır falan. O yüzden yani ilk en büyük hayalim aslında ailemle ilgili bir şeyler yapmak. Sonra kendi hayatımla ilgili. Yani öyle çok büyük hayallerim yok. Şunu yapayım, evim olsun, arabam olsun, şu olsun bu.
Maddi olarak çok bir beklentisi olanlardan değilsin sen.
Evet. Yani manevi olarak herkesi mutlu etmek diyeyim. Yani daha doğrusu o olur. Öyle.
Kendi aileni kurma fikri nasıl geliyor? Sıcak mı?
Yoksa daha erken mi dersin? Aslında daha çok gençsin, daha yolun başındasın ama
Çok gencim ama güzel bir şey de aslında. Çünkü çoğu mesela arkadaş çevremden olsun ve evli olanlara bakıyorum mesela. Yani yaşı büyük olup evlenip çocuk yapanların çoğu genelde mesela ne bileyim böyle tam çocuklarına böyle sevgiyi şeyi tam ister istemez gösteremiyorlar. Çünkü örnek veriyorum çocuk 15 yaşına geldiğinde adam mesela 50 yaşına geliyor falan. İster istemez gösteremiyorlar. Ama arkadaş çevremden bakıyorum mesela örneğin adam 30 yaşında çocuğu 3 yaşında 5 yaşında. Onunla ilgileniyor, onunla şey yapıyor. Çünkü onunla beraber aslında büyümüş oluyor.
arkadaş gibi oluyorlar.
Evet, arkadaş gibi oluyorlar. Yani güzel bir şey aslında. Yani sonuçta evlenmek bence bir nevi hayatına bir arkadaş edinmek yani. Aynı ev arkadaşı gibi. Güzel bir şey.
Şimdi 3,5 yıldır bir birlikteliğin var.
Hı hı.
Ne tavlar peki Ramiz'i? Yani senin böyle gönlünü kalbini ne çalar? Ne çaldı?
Benim gönlüm ne çalar? Ya aslında şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Ben zor bir insan yani gibi hissediyordum kendimi. Aslında o kadar da şey değilim. Yani ben ne çaldı yani bana olan ilgi, saygı, sevgi her şeyin başında benim için. Yani biri bana yani kız arkadaşım özellikle yani sağ olsun. Yani örnek veriyorum sabah sabah erkenden setim var diyeyim ama uykum var diyeyim. Sabaha kadar oturur benim kahvaltımı hazırlayıp öyle sete gönderir yani çoğu zaman şey yapar. Yani bu ince düşünceler aslında çoğu şey böyle çok mesela örnek veriyorum şunu şuradan şuraya çekmek çok kolay bir şey. Ama sırf ben yorulmayayım diye onun kendisinin yapması aa lan beni düşünerekten bunu yaptı diyor. Bu yani aslında.
Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Bundan 4-5 yıl önce sosyal medyadan tanışmıştık. Sosyal medyada bir konuştuk, tanıştık. O zamanlar Mersin'de oturuyorlardı. Sonra sırf hem bana yakın olsun diye ailesini ikna edip Tekirdağ'a taşındılar. <laughs> Evet.
Gerçekten.
Sırf yakın olsun tanışalım. Öyle bir tanıştık, arkadaş olduk. Tabii boyu benden uzun olduğu için ben de böyle şaka yapıyordum. <laughs> Ya işte boyun kısa olsaydı işte sevgili olurduk falan diyerekten. Boyu benden 10 santim falan uzun ama yani bilmiyorum dışarı falan çıktığımızda herkes şöyle bakıyor. Çoğu kişiler de tanıyorlar böyle işte diziden falan tanıyanlar falan oluyor. Ya diyorlar işte kız arkadaşın senden uzun işte nasıl oluyor falan filan. Yani şey anlamında işte yani nasıl sevgili oldu sana falan. Bence güzel bir şey. İlla ki erkek uzun kadın kısa olacak diye bir şey yok bence yani.
Kesinlikle yok.
Evet. Öyle.
Peki sosyal medyadan şu an sana geliyordur başka hayranların tarafından da mesajlar. Bunu nasıl dengeliyorsun? Kıskançlık oluyor mu?
Yo aslında yani şöyle aksine onu mesela kız arkadaşım çok şey yapar yani mesela böyle mesaj gelen o da çok mutlu olur. Ben de çok mutlu oluyorum böyle mesajlar falan geldiğinde. Ama öyle yani insanın mesela böyle şey mesajlar gelmiyor. Örnek veriyorum işte aa merhaba canım falan gibisinden böyle tanışalım gibisinden mesajlar gelmiyor.
Tanışalım işte gibi.
E zaten gelmesini ben de çok istemem. Çünkü eğer sırf oyuncu oldum diye biri benimle tanışmak istiyorsa hiç tanışmasın daha iyi. Yani bence herkesi o kişi olduğu için kabul etmeliyiz. Yani hayatımıza öyle almalıyız.
Öyle yani. Hem mesajlar çok geliyor işte merhaba. Bazıları küfür ediyor. O da hoşuma gidiyor mesela. Yani, evet yani hem karakterden dolayı bazıları işte ne bileyim işte boydan dolayı.
Karakterden dolayı.
Bilmiyorum böyle insanlar ya bazen hiç böyle düşünmeden yazıyorlar aslında. O da insana önceden olsa çok üzülüyordum. Sonradan sonra böyle farklı oyuncu abilerden falan işte böyle güzel tavsiyeler alınca kardeşim işte hiç yorumları ciddiye alma. Şunu işte gelen mesajları güzel olanları hayatın şey yap yani ciddiye al ama kötü olanları hiç görmezden gel falan diyerekten öyle yani.
Şimdi ben Arka Sokaklar setinin enleriyle programı kapatacağım. Sana bir enlerini sormak istiyorum. Merak ediyorum senin fikrini. Gelen konuklarımın bazılarına soruyorum çünkü. Senin fikrini de merak ettim.
Ya benim için aslında yani Zafer abiyle hiç sahnem olmadı. Yani tanışma fırsatım oldu. Rıza Baba karakteri benim için dizinin şeyidir yani.
Hı hı.
Ne dediler?
Demirbaş diyebiliriz.
Yani aynen Demirbaşı yani bence Rıza Baba öyledir yani hem yaşına hürmetten hem oyunculuğa olan şeyi de falan olsun.
En kilit.
Onun dışında yani aslında hepsi benim için
Mesela en eğlencelisi kim? En eğlenceli, setin en eğlencelisi.
Mesut karakteri. Şevket abi gerçekten çok yani Nail abi de öyledir ama mesela Mesut karakteri Şevket abi olunca herkes dışarıdan çok şey yapar mesela böyle bazen çoğu zaman ben şey duyardım önceden.
Şevket Çoruh.
İşte böyle diğer oyuncu arkadaşlardan olsun farklı dizi mesela yabancıda oynadığım zamanlar şey yaparlar böyle arkadan insanlar duyuyor işte yardımcı oyuncular konuşuyor. Ya işte arka sokaklara gittim adam çok sert falan filan diye gibi çok konuşuyorlar. Aslında hiç öyle bir insan değilmiş. Ben gerçekten bunu yani bizzat kendim şahit oldum. Çok neşeli, ekibi sürekli güldürmeye çalışıyor. Ekibi hep ayakta tutmaya çalışıyor. Çok böyle pozitif yani.
En çalışkan?
Hepsi. Hepsi diyebilirim. Gerçekten öyle. Çünkü mesela farklı setlerde ben şunu da çok gördüm. Farklı oyuncular, örnek veriyorum reji geliyor. İşte hazırlığa alabiliriz dediğinde 5 dakika geliyorum. Sigaram bitsin geliyorum. Kahve içip geliyorum diyen çok oluyordu. Fakat arka sokaklarda ben hangi karavanda oturursam oturayım reji geldi yallah dediler hemen hemen kalkarlar yani direkt başlıyor muyuz diyerekten. Hepsi çalışkan. Kimsenin hakkını yemeyeyim yani.
Sete en geç kalan var mıdır?
Yok. Hiç öyle şu ana kadar hiç öyle bir şey yaşamadık.
En iştahlı olan? En obur?
En iştahlı olan. Ya genelde sahnelerim hep Nail abiyle olduğu için diğer karakterleri de böyle çok yani bir arada olmadığımdan diğer karakterleri çok iyi bilmiyorum.
Hı hı.
En iştahlı ben de çok iştahlıyım. Nail abi de çok iştahlı ya. Özellikle Nail abi baya yani seviyor yemek yemeyi. Seçicidir mesela yemek konusunda Nail abi.
En duygusal hanginizdir?
Ben çok duygusalım aslında. Gerçek hayatta da öyleyimdir. Yani dışarı karşı bunu hiç yansıtmam. Hep böyle hep içime kapalı bir insanımdır.
Ne burcusun?
Yengeç burcuyum. Ama tek başıma olduğumda mesela Önceden köpeğim vardı. Sonradan kaybettim köpeğimi. 4 hani teşekkür ederim.
Başın sağ olsun.
Köpeğimle mesela böyle çoğu zaman köpekle böyle oturup böyle karşılıklı konuşup dertleşirdim ya da ne bileyim kedi olsun, kendi kendime olsun böyle sürekli bir şey yaparım. Ama başkası varken olabildiğince pozitif durmaya çalışırım, neşeli durmaya çalışırım. Çünkü hep şey düşünürüm, şey penceresinden bakarım. Ya başkasının enerjisini düşürmeye hakkım yok diyerekten hep böyle pozitif olurum. Yani benim bir şey canım sıkkınsa o beni ilgilendirir. Niye karşı tarafı üzeyim diyerekten duygusalımdır aslında. Ya
Çok da fazla düşüncelisin.
yani öyle olmak gerekiyor.
Yani.
Sonuçta yani şu an 26 yaşındayım mesela ama dün gibi yani hala her şey aslında. Zaman çok çabuk geçiyor herkes için.
Geçiyor.
Zamanı geri alamıyoruz. Birinin kalbini kırdığımızda onu geri alamıyoruz. O yüzden hep düşünerekten illaki kırdıklarımız oluyor, üzdüklerimiz oluyor ama sonra insan pişman oluyor. Pişman olmak yerine düşünceli olmak daha iyi.
Var mı hayatta şöyle şu kişinin kalbini kırmıştım ya, keşke bir özür dileseydim ya da ondan bir özür borçluyum aslında ona dediğim biri var mı?
Yok aslında.
Ben de pek zannetmiyorum aslında seninle ilgili ama.
Yok. Zaten bir şey olduğunda yani o an gönlünü almasam bile mutlaka gönlünü alırım yani. Öyle bir insanım. Yok öyle biri.
Ramiz, valla iyi ki geldin.
Vallahi
Gerçekten kalpten söylüyorum. Çok mutlu oldum seni tanıdığım için.
ben de aynı şekilde.
Yeniden görüşmek dileğiyle en kısa zamanda.
İnşallah. Ben de çok teşekkür ederim ağırladığınız için. Çok teşekkürler.
Evet, bu haftalık bizden bu kadar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.